Anket sonuçlarında CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'den önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın çıkması liderleri kara kara düşündürüyor. Millet İttifakı'nın önünde aşması gereken iki temel sorun var. Birincisi, HDP'yi nerede konumlandıracaklarına bir türlü karar verememeleri, İkinci sorunları ise popüler belediye başkanlarını çatı aday olmamaya nasıl ikna edeceklerini bilememeleri. Bir siyasi parti tarafından orman yangınları ve sel felaketleri sonrasında sahadaki fotoğrafı net olarak görüp yol haritasını buna göre belirlemek için bir araştırma yapıldı. Vatandaşa isim vermeden “Kimi Cumhurbaşkanı görmek istersiniz?” diye sormuşlar. %44 bu soruya Erdoğan cevabını vermiş. Peki Erdoğan'ın arkasından kim geliyor sizce? %18'le Mansur Yavaş. Evet, şaşırtıcı ama şu anda ismi Millet İttifakı'nın çatı adayı olarak geçenler arasında en popüler isim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Onu %10,5'la Meral Akşener izliyor. Ekrem İmamoğlu diyenlerin oranı %6,5, Kılıçdaroğlu diyenlerse %6. Bu rakamlar belediye başkanlarına bir süredir “Oturun oturduğunuz yerde” mesajları veren Kılıçdaroğlu-Akşener ikilisini kara kara düşündürüyor. Yavaş ve bu ankette oyu düşük çıksa da İmamoğlu'nun popülaritesi iki genel başkandan da yüksek. Onlar dururken kendilerini ya da başka birini aday gösterseler muhalif seçmeni sandığa götürmekte sıkıntı yaşayacaklar. Yavaş ya da İmamoğlu'nu çatı aday yapsalar muhalefetin doğal lideri bu ikisinden biri olacak. Hem Kılıçdaroğlu hem de Akşener'in siyasi hayatı fiilen bitecek. CHP ile İYİ Parti arasında son dönemde baş gösteren kriz artık iki liderin varacakları bir uzlaşmayla giderilebilecek boyutu aştı. Şimdilik kontrol altına alınmış gibi görünen belediye başkanları anketlerde genel başkanların önünde çıkmaya devam ettikçe yeni krizler kaçınılmaz. Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili soruları geçtiğimiz gün şöyle yanıtladı. Adımın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde öne çıktığını biliyorum. Bu gurur duyulacak bir şey. Bu da hizmetlerimizin vatandaşlarımız tarafından takdir edildiği anlamına geliyor. Ancak şu anda böyle bir düşüncem yok dedi.